Bir televizyonda sordular. Böyle bir akiller grubu oluşabilir mi? Oluşturabilirsiniz dedik. E biri de durumlarından vazife çıkardılar. Hemen bir altı yedi kişi topladılar. Dolaşmaya başladılar. Ne yaptılar? Ne ettiler? Bizlerin bundan haberi yok.
Çözüm sürecinde oluşturulması öngörülen altmış üç kişilik Akil İnsanlar heyetinde yer alacak isimler bölgesel olarak belirlendi. Alınan bilgiye göre meseleye dair birikimi bulunan ve toplumun çeşitli kesimlerinin itibarını kazanmış yazar, sanatçı, akademisyen ve S T K temsilcilerinden oluşan Akil İnsanlar heyetinin dokuzar kişilik gruplar halinde yedi bölgede faaliyet göstermesi planlanıyor. Akil İnsanlar Komisyonu'nun temel işlevi çözüm sürecinin sağlıklı işleyişini temin etmek olacak. Çıkabilecek sorunlar bu komisyon aracılığıyla giderilecek. Komisyon sürece toplumsal desteği artırıcı çalışmalar yürütecek. Akil İnsanlar, P K K'nın sınır dışına çekilme sürecini sekteye uğratacak sorunlar yaşanmaması için gözlemci statüsü olacak. Çekilmeyi sekteye uğratacak sorunlar yaşanmaması için çalışacak. Bölgelere göre oluşturulan her grubun başkan, başkan vekili ve sekreteri olacak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Akil İnsanlar heyetiyle yarın saat on sekizde Dolmabahçe Başbakanlık Ofisi'nde bir araya gelecek. İşte o isimler. Akdeniz Bölgesi Başkan Rifat Hisarcıklıoğlu, Başkan Vekili Lale Mansur, Sekreter Tarık Çelenk, Kadir İnanır, Nihal Bengisu Karaca, Şükrü Karatepe, Muhsin Kızılkaya, Öztürk Türkdoğan, Hüseyin Yayman. Doğu Anadolu Bölgesi Başkan Can Paker, Başkan Vekili Sibel Erarslan, Sekreter Ayhan Ogan, Mahmut Arslan, Abdurrahman Dilipak, İzzettin Doğan, Abdurrahman Kurt, Zübeyde Teker, Mehmet Uçum. Ege Bölgesi Başkan Tarhan Erdem, Başkan Vekili Avni Özgürel, Sekreter Arzuhan Doğan Yalçındağ, Vedat Ahsen Coşar, Erol Ekici, Hilal Kaplan, Fuat Keyman, Fehmi Koru, Baskın Oran. Güneydoğu Anadolu Bölgesi Başkan Yılmaz Ensaroğlu, Başkan Vekili Kezban Hatemi, Sekreter Mehmet Emin Ekmen, Murat Belge, Fazıl Hüsnü Erdem, Yılmaz Erdoğan, Etyen Mahçupyan, Lami Özgen, Ahmet Faruk Ünsal. İç Anadolu Bölgesi Başkan Ahmet Taşgetiren, Başkan Vekili Beril Dedeoğlu, Sekreter Cemal Uşak, Vahap Coşkun, Doğu Ergil, Erol Göka, Mustafa Kumlu, Fadime Özkan, Celalettin Taş. Marmara Bölgesi Başkan Deniz Ülke Arıboğan, Başkan Vekili Mithat Sancar, Sekreter Levent Korkut, Mustafa Armağan, Ali Bayramoğlu, Ahmet Gündoğdu, Hayrettin Karaman, Hülya Koçyiğit, Yücel Sayman. Karadeniz Bölgesi Başkan Yusuf Şevki Hakyemez, Başkan Vekili Vedat Bilgin, Sekreter Fatma Benli, Şemsi Bayraktar, Kürşat Bumin, Oral Çalışlar, Orhan Gencebay, Yıldıray Oğur, Bendevi Palandöken.
Başbakanlık tarafından açıklanan listenin ardından ismi Ege bölgesinde yer alan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Vedat Ahsen Coşar, heyet konusundaki teklifi kabul etmediğini açıklayarak, böyle bir teklif geldikten sonra Barolar Birliği yönetimiyle konuyu görüştüm. Türkiye Barolar Birliği olarak süreçte yer almayacağımızı bildirdim dedi. DİSK Genel Başkanı Erol Ekici de sabah bir gazetede ve öğleden sonra Başbakanlık tarafından açıklanan listede ismimi görünce şaşırdım. Kesinlikle listede değilim dedi.